Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yani herkese selam. Buradan tüm Türkiye'ye selam. Arkadaşlar bugün Minecraft'ta daireden son çıkan kazanır oynayacaklar. Yani bir önceki bölümü izlediyseniz biliyorsunuzdur o bir sonraki videoyu yapacağımı. Bilmiyorsanız da zaten açıklamasını açıklamada böyle ismi yazıyor. Görürsünüz zaten. Her neyse arkadaşlar. Bugün arkadaşlar tabii ki de daireden son çıkan kazanır oynayacağız. Arkadaşlar kuralımız şu. Hem her elimde bir tane eşya var. Birinde ödül, birinde ceza. Anlaştık mı? Kurallara uymayan diskalifiye edilir. Tamam. Tamam. Anlaşıldı mı? Tamam. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi yarışmamıza başlıyoruz. Hey, neden camımı kırdın? Su geliyor. Hayır. Ee, bir dakika. Ben bununla dünyayı ele geçirebilirim. Hayır hayır, dünyayı ele geçirmek yok. Aa. Şimdi kime ceza olarak gelecek acaba? Ödül tamam. Şimdiden biraz ödül ve ceza vermeye başlayalım değil mi? Hmm, kim seçsem? Yok sen olmaz, sen çok altın kaskın var. Sen olursun. Hayır. İstemiyorum. Hop, hop. İstemez. Hayır. Lütfen. İttirmeden beni. İteceğiz. Kaçın yok, gel. Hayır. Hayır. Lütfen. Aa, sıyırttık. Bu da sıyırtacağım mı? Hayır. Sıyırttım. Aa. Cezanı çekeceğim ama mızıkçılık ama bana ne? Geç. Oyun kural kuraldır. Kurala uyacaksın. Bak herkes kurallara uyuyor. Evet uyacağız hepimiz. Bak kaçma. Yoksa büyük bir diskalifiye yersin. Ya tamam ya.
Hayır, lütfen. Lütfen beni lava atmayın. Hayır. Aa, bir dakika lan. Hem ceza değil ödülüm oldu. Aa, lav beni yakmadı. Ya olamaz arkadaşlar ya. Keşke onu seçmeyeydim. Neyse arkadaşlar, cezanı da verdiğimize göre şimdi ödül olarak kime verelim? Süt arkadaşlar akılmadığı için bekleyin. Cam kırayım. Köylü, bunu sana veriyorum. Ne? Yaşasın. Canım çekmişti zaten. Yes. Evet arkadaşlar, şimdi ödül ve ceza verilmiyor. Bir tek sen kaldığına göre zombi. Maalesef seni cezalandıracağım, üzgünüm. Hayır. Oh, zehir bana ilaç gibi geliyor. Ya niye bu bu aralar biraz terslendiniz? Ee, şimdi arkadaşlar tersinden gidecek bu sefer. Zombi Piglin, sana küçük bir kulübe yapacağız. Hiç ödül almadın mı? Çekilir misin? Tamam dostum. İşte evin hazır. <laughs> Ee, çok güzel. Bayıldım. Arkadaşlar şimdi gece görüşük seçelim. Ne olmaması lazım bize. Şunlardan. Evet dostlar, nasılsınız? İyiyiz. Şimdi sırada cezaya gelelim. Ceza. Aha. Cezayı bulduk. Suyunu kesiyorum. Hayır. Şimdi kuraklık olacak. Hayır. Bak. Kaçarsan diskalifiye ederim. Gel. Hayır. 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 Dayak yiyeceksin. Dayak yiyeceksin. Gel. Diskalifiye edilirsin bak. Tamam mı? Tamam. Ya geleceğim. Kaçmak yok. Bekle bir dakika. Sen daireden çıktın.
Ne yazık ki arkadaşlar, Baltalı köylü evini ne yazık ki kaybetti. O köy, o evde artık yaşayamayacak. Bir dakika, hemen çıkartmıştım ya. Hadi tamam. Sana son bir şans veriyorum Baltalı köylü. Yani yağmacı. Ama bak haksızlık. Ona niye şans veriyorsun? Ceza verecektim ki o kaçmadı. Kendi çıktı yanlışlıkla. Evet, yanlışlıkla çıktım, üzgünüm ya. Tamam tamam hadi. Bir şans veriyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın, ona bir şans vermek zorunda kaldım. Lan! Ulan senin köpeği, zombisi, köpek. Neyse tamam arkadaşlar, şimdi geldik ödüle. Kime ödül gelecek? Sana mı köylü? Evet, bana gelecek. Hayır, sana gelmeyecek tabii ki de. Zombiye gelecek. Kurumuş zombiye. Teşekkür ederim. Bir şey değil. Bu arada ben evimi kaybetmedim değil mi? Yok yok, kaybetmeyeceksin. Çünkü arkadaşlar kendi mecbur çıkmak zorunda kaldı çünkü su onu çıkartmıştı. Oyun bitti sandı galiba. Evet, oyun bitti sandım da. <laughs> Yani arkadaşlar bir şans verelim. Ama mızıkçılık yapma derdim ama neyse. Evet arkadaşlar, şimdi cezamıza gelelim. Kime ceza? Köylücüm maalesef sana ceza gelecek. Pancar çorbası. Ne abi, ben pancar çorbasını sevmem. Lütfen yapma. <laughs> Ya aç kalacaksın ya da bunu yiyeceksin. Başka çaren yok. Hayır. Gelelim. Arkadaşlar şimdi elemelere. Şimdi arkadaşlar cezalardan kaçan birisi var. İki tane attı arkadaşlar. Baltalı köylü ve zombi piglin. İkisinden biri eğlenecek arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar şimdi eğleyeceğimiz kişiye sahte topu vereceğim ona. Dostum tapunu al alacak mı? Evet. Eğer tapunu alırsan oyuna ayrılırsın. Yok arkadaş, yok abi ben yarışmaya devam edeceğim. Kazanacağıma inanıyorum. Direkt böyle topu almam ben. Aa. Yağmacı asla vazgeçmez, pes etmez. Yağmacı teyzemle sesleniyorum. Aa. Sen hele, sen gidecek misin? Abi ben bu evden rahatsız oldum ya. Gideceğim şu altın evde yaşayacağım. İyi tamam. Şimdi arkadaşlar buraya şaka yazacağım. Şakalandın yazacağım. Tamam, tapunu mu istiyorsun sen? Bir saniye. Evet. Al bakalım o zaman. Aa. Evet. Çıkacağım daireden. Yaşasın. Enayi eğlendin. Aa, gel gel gel. Hayır. Şaka yaptık. Pes etmeyeceksin hemen. Hayır. Pes etmeyecekti arkadaşlar. Kaybeden o. Baltalı köylü sen. Ne baltalısı ya? Yağmacı sen kazandın. Yani sen elenmedin. Allah Allah. Eleme gecesi yaptık be. Aynı Survivor'daki gibi. <laughs> Survivor sen nereden biliyorsun lan? He, izlerim de abi ben küçükken. He tamam. Bir dakika oğlum sen küçükken bin dokuz yüz yıllar değil mi ya? Kaç yaşındasın köylü? Abi ben daha sekiz yaşındayım. Yok artık ya. sekiz yaşındasın. Abartma lan. Kesin. Oğlum sen kesin çocuk izliyordur da sen atıyorsundur. Bak yalan söyleme. Oğlum. Elinde şu. Tamam tamam tamam. Ya, İzlemedim aslında. Sadece oğlum izlediği için biliyorum. Ah şöyle. Dürüst olun biraz. Pardon ben geçeyim. Gel lan sen şuraya. Hayır, hayır, hayır. Hırsıza bak lan. Şehrimi hiç kimse araklayamaz. Duydun mu ben Enderman?
Tamam arkadaşlar, şimdi ödüller bitti. Cezalar başlar. Şimdi arkadaşlar, şimdi ne yapacağız? Burada bir tuzak kurdum da. Gizli bir geçit yaptım da arkadaşlar ben buraya. Şimdi arkadaşlar o kişinin inine gideceğim. Yani yağmacın, onu trolleyeceğiz arkadaşlar. Hayır. Şimdi al sana. Hayır. Çıkması için öldürmem lazım. Yani eğlenmiş sayılmıyorsunuz yani. Tamam arkadaşlar. Birinci kişiyi trolledik. Ya niye beni trolledin? <laughs> Şuraya bir yapayım. Şimdi bak, defol git. Evet. Ne? Hayır. Lan bunu da trolleyemedik ya. İkisini de trolleyemedik. O zaman trollenemeyenler eğlenmeyecek. Trollenenler eğlenecek. Bir dakika, seni trolleyebildim. Yani kısmen. Hayır. Evet arkadaşlar, şimdi bir kişiyi daha trolleyeceğiz. İşte. Lan, yanlış yere geldim ya. Pardon. Yanlış yere geldim. O yüzden. Aha, farkında değil enayi.
Trolleyebildim. Trollendin. Evet arkadaşlar, trolleme trolleme görevimiz başarılı. O yüzden ya yağmacı gidecek ya da kurumuş zombi gidecek. Dostum, sana bir şey vereceğim bak. Ne vereceksin? Zümrüt ister misin? Hayır, istemiyorum. Ev daha çok değerli. altmış dört taneyle ev alırsın ev. Arkadaşlar çaktırmayın, bunlar sahte zümrütlerim. Hı hı. Hayır, kesinlikle istemiyorum. İyi tamam, sen bilirsin. Lan trollenmedi ya. Zombi. Kurumuş zombi. Ay ne yapıyorsun? Bak, zümrüt ister misin zümrüt? Evet isterim tabii. O zaman niye çıkmıyorsun? Yaşasın. Zümrüt de benim. Zümrüt benim değil mi? He senin senin sahte zümrüt onlara. Aa. Kandırıldın. Kandırılmayacaktın bu hayatta. Hayır. Arkadaşlar şu hayatta önemli olan tek şey kandırılmamaktır. Arkadaşlar acaba sizlere P V P mi yaptırıp şey yaptırsam? Yok yok istemez. Hmm, P V P. Ne dersin P V P? Şimdi arkadaşlar şimdi ben bu iki yarış son iki kalan yarışmacıya son küçük sürpriz bir hediye yapacağım. Ödül. Son hediyeniz bunlar. Sana da küçük bir golem. Bir tane daha koyayım. Pardon golem bey. Ya ne vuruyorsun? Ama şimdi arkadaşlar geçmiş olsun. P V P'niz hayırlı olsun. Saldırın. Köylü ölürse arkadaşlar elenir.
Haksızlık olmayacak. Biraz daha gole şey vereceğiz. Golemi, golem var sen ölene kadar. Aha bir dakika arkadaşlar, köylü öldü, köylü öldü. Köylü öldü. Sen de öldü. Sen dur, hadi sen yaşa. Gitsin. Evet arkadaşlar, şimdi kazananımız belli. Tabii ki de yağmacı. Tebrik ederim yağmacı. Evini kazandın. Nasıl ya? Ev, şimdi ev benim mi? Evet senin. Hangisinde şaka yazıyordu ya? Adam bu şakalandın. Geminin tapusu. Bir saniye arkadaşlar. Tamam. Bu senin tapun. Artık sen burada yaşayabilirsin. Hatta birkaç arkadaşını bile davet edebilirim. Evet, yaşasın. Teşekkür ederim. Sorun falan çıkartmayacaksınızdır. Eğer sorun çıkartırsanız beter olur. Arkadaşlar köylü de ikinci olduğu için köylüye de vermek istiyorum.
Bu da bekle sen, sen o değilsin. Sen gebereceksin. Hayır. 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 Öldür be. Öleceksin. Öleceksin. Sen gebereceksin. Kusura bakmayın köylüler. Siz öleceksiniz. Çünkü evin gerçek sahibi siz değilsiniz. İyisin sen de. Yarışı kaybedenler. Lan. Neyse. Bunu öldürmeyeceğim hadi bu seferlik. Sen o değilsin. Evet arkadaşlar. Köyün nüfusu artmış oluyor yazan.
Lan ben size şey yapmayı demedim lan. Gelin. Siz bittiniz oğlum. Köylüleri öldüremeyeceksin. Golem koyayım da aklınız başınıza gelsin. Aa, siz nane yediniz oğlum. Ben köylülerime saldırmayı cüret etmeyeceydiniz. Hayır, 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 hayır. Golem. Sen onları öldür. Sen niye öyle bir şey yaptırdın lan? Şöyle koyuyorum, kaçamayacaksın. Tamam. Hayatta kaçamazsın artık. Hayır. Tamam. Bitti gitti. Neyse arkadaşlar, kaybedenler oldular. Burayı da sonra düzeltirim. Şimdi arkadaşlar eşyalarımı geri alayım. Bunları da geri göndereyim. Evet. Evet arkadaşlar, video bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar yorum da yazarsanız çok ama çok mutlu olurum arkadaşlar.
Arkadaşlar o zaman kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın arkadaşlar. O zaman kendinize iyi bakın. Bye bye. Sen mi dedin lan bye bye? Yürü. Kendinize bakın. Bye bye.